İnsanın en yüksek dileği marifetullah, yani Allah'ı bilmektir. Allah'ı gerçekten bilen ve tanıyanlar üstün makamlara çıkmış yüksek zatlardır. Bunlar Allah'ın huzuruna varmış, ilahi aşk ve sevgi denizine dalmış arifler, ermişler, e, ermiş kimselerdir. Veliler dudaklarındaki manadan, göğüslerindeki hakikat bilgisinden ve bunlardan doğan ilahi sevgiden lezzet alan Allah dostlarıdır. Allah'tan üstün olan veliler gaflet uykusundan uyanmış, huzura varıp hak meclisinde kalmış kimselerdir. Bu seçkin zatlar aşk şarabını içmiş, hayvani sıfatlardan arınmış, ilahi ahlakla bezenmiş, bezenmişlerdir. Veliler diğer insanların inançlarını kuvvetlendirip gerçek yola sokmak için Allah'ın izniyle olağanüstü haller gösterirler. Bunun, yani bütün bunları ve velilerin kerametleriyle Allah'a yaklaşmanın yollarını, bu yollardaki konakları, varılacak makamları beş fasılda şöyle bildiriyoruz. Cenab-ı Hakk'ı bilme ve tanımanın anahtarı insanın kendi nefsini bilmesidir. İrfan nuru arifin kalbine akar. En yüksek dilek Allah'ı bilmektir. Allah'ın rızasına ermektir. Allah'ın nur cemalini görmektir. Bizim amacımız bu olmalı. Arif olan dünyayı unutur. Allah bilgisine erer ve kendisinden geçerek onunla kalır. Bu suretle de her türlü korku ve üzüntüden uzak ve emin olur. Cenab-ı Hakk'ı noksan selbi sıfatlardan uzak ve sübut, kemal sıfatlarından vasıflanmış olduğunu bilir. Bu bilgiler dokuz maddede e, bu bilgileri sizinle e, paylaşmayı eğer dokuza e, kadar e, videom eğer e, yetişmezse daha sonra ikinci bir videoda çekmeyi niyet ediyorum. Allah'ı bilmeyi ve bu bilginin önemi, önemini bildiren e, ayetler ve hadislerle bunları açıklamaya çalışacağım. Madde bir. Ey aziz! Bil ki Cenab-ı Hak kullarına kendisini bilip tanımalarını teşvik eden ve öğrenme yolunu gösteren Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetleri indirmiştir. Hazreti Peygamber de müteaddit hadislerle bunun lüzum ve önemine işaret e, etmişlerdir. Ayet: Cenab-ı Hak bir kimseye nur vermezse o hiçbir zaman nur sahibi olamaz, nurlanamaz. Allah işiten ve görendir. Kutsi hadislerde şöyle bildiriyor. Ey Ademoğlu! Nefsini bilen gerçekten beni bilir. Beni bilen de mutlaka beni ister. Beni isteyen de bulur ve dileklerine erer. O zaman gönlünde benden başka, e, benden başkası yaşamaz.
Ey Ademoğlu, olacak, pardon, ey Ademoğlu, alçak gönüllü ol ki beni bilip tanıyasın. Beni görebilmen için aç kal. Bana ermen için yalnızlığa çekilip ibadet et. Ey Ademoğlu, kalbinden marifetimi yitirenin kalbi kör olur. Beni bilenin kalbinde ne hüzün ne de korku kalır. Hazreti e, Peygamber'in hadislerinde şöyle buyurulmuş. Ben Allah'ı ziyadesiyle bilirim. Çünkü bu bilgi kalp işidir. Allah'ı gerçekten tanır ve bilirseniz dualarınızla dağlar yok olur. Allah'ını yani Allah'ını en iyi bileniniz, bileniniz nefsini iyi bilendir. Allah'ını en güzel şekilde gördüm. Pardon, Allah'ımı en güzel şekilde gördüm. Elini iki omzumun arasına koyunca soğukluğunu memelerimin yani göğsümün arasında duydum. Bundan sonra gö- göklerde ve yerde her ne varsa hepsini öğrendim diyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz. Sonsuz salat ve selam Peygamberimiz Efendimizin üzerine olsun. İkinci madde, nefsi bilgi marifetullah'ın Allah'ı bilmenin sebebi olduğunu bildirilir, bildirir. Ey aziz, bil ki ehlullah erenler yani demişlerdir ki nefsini bilen muhakkak Allah'ını da bilir. Nefsini bilen her ilim ve marifete vakıf olur. Nefsini bilen Allah'a yakın, mutlu, bilmeyen ise ondan uzak olur. Nefsini bilen hakkı bilir, bilmeyen sapıklık içinde helak olur. Nefsini bilen alemin gizliliklerini de bilir. Bu fani aleme önem vermez ve sonsuz kurtuluşa nail olur. Nefsini bilen fazıldır, bilmeyen haktan gafildir. Nefsini bilen Allah'tan uzak kalmamış, gafletten kurtulmuş ve onun yüksek huzuruna varmış olur. İnsana nefsini öğreten akıl en yüksek akıldır. Allah'a yakın olma yolunu seçmek hikmetin en üstünüdür. Nefsini bilmeyen Allah'ından gafildir, onu bilemez. Nefsini bilmeyen acaba Rabbini nasıl bilebilir? Nefsini bilen acaba bu fani dünyaya nasıl alışabilir? Her akıllı üzüntülü, her arif sevinçlidir. Her seven sevilir, kendi nefsini bilmeyen başkasını hele Cenab-ı Hakk'ı nasıl bulur? İnsana nefsinin bilgisi yeter. Çünkü bu bilgi Allah'ı bilme yoluna yolunu gösterir. Dünyayı bilen ondan elini eteğini çeker. İnsanları bilen onlardan uzak kalır. Nefsini bilen yalnız kalır. Hazreti Ali Efendimiz şöyle e, bir sözünde şöyle buyurmuş. Ben Allah, ben insanları tanıdığım zaman onlardan e, uzak durmayı seçtim.
Allah'ını bilen yalnız onunla kalmak ister. Nefsini bilen halka karşı alçak gönüllü davranır. Çünkü o Allah'ın huzurunda ve huşu içindedir. Nefsini bilen kanaatkar, iffetli ve doğru olması, kalbinden Allah'tan gayrısına e, yani kalbinden Allah'tan başka ne varsa onların hepsini atması gerekir. Cenab-ı Hak Davut Aleyhisselam'a nefsini bil ki beni bilesin diye buyurmuş. Davut Aleyhisselam da Ya Rabbi nefsimi nasıl bileyim ve seni nice nasıl tanıyayım diye sormuş. Allah da ona nefsinin aciz, zayıf ve fani olduğunu bil ki benim kuvvetli, kudretli ve baki olduğumu bilesin ve ondan beni benimle bulasın diye cevap vermiş. Üçüncü maddede ise marifeti Mevla Mevlana'nın yani Mevla'nın pardon Mevla'nın yani Allah'ın Allah'ı bilme e, en yüksek dilek ve gaye olduğunu bildirir. A, bildirir yani bu maddede. Şöyle e, açıklıyor bunu, açıyor. Ey aziz, bil ki ehlullah erenler yani demişlerdir ki marifetullah gönülde bir nurdur. Allah sevgisi ruhun zaferi ve sevincin kaynağıdır. Allah'ın birliğine inanış, ona bağlanma ve huzur içinde yaşama anahtarıdır. Marifetullah büyük bir hazinedir. Onun sevgisi sonsuz bir sonsuz bir e, zaferdir. Allah'ı bilen uyanık ve halk, halktan özür dileyici olur. İlmi, ilmin meyvesi marifetullah'tır. Marif, marifetin meyvesi Allah'ın buyruklarını yerine getirmektir. Yapılması kolay görülen şeylerin yapılmaması zor ve müşkül işlerin çabucak oluvermesi Allah'ın varlığını ispat eden delillerdir. İnsanı marifetullah'a götüren üç şey vardır. Akıllı kimselerin zelil, alçalma yani, hünerli insanların fakir, doktorlar, doktorların hasta olması. Allah'ı bilenin marifeti kamil olur. Allah'ı bilen ebedi saadete erer. Abidin yani ibadet eden e, kişilerin endişesi, kederi, dua, arifinki sena, övmedir. Çünkü abid duyduğu endişe ve kederden kurtulmak ister.
Yani ibadet eden kişi, abid dediği ibadet eden kişiler e, duydukları endişe ve kederden kurtulmak ister. Halbuki arif bu haliyle Allah'ı anar, Hakk'ın müşahadesi, Allah'ı görme gözle olamaz. Ancak gerçek bir imana sahip kalp onu idrak edebilir. En faydalı ilim marifetullah'tır. Bunun yeri de uyanık kalptir. Allah'ın birliğini tanımak marifet, marifet onun benzeri bulunmadığını bilmek hakiki tevhiddir. Uyanık olmalı mümin. Mutlaka uyanık kalmalı. Eğer Cenab-ı Hak kendisini tanıtmasaydı kimse onu bilemezdi. Marifetullah karnı aç, gözü uykusuz ve kalbi daima Allah'ın zikriyle meşgul, meşgul olan candan hasıl olur ve öyle bir gönülde belirir. Cenab-ı Hak kendi marifetiyle aziz eylediği arifin ona isyan etmek suretiyle nefsini alçaltmaması, yani alçalt, alçaltmaması, özellikle itaat ve ibadette bulunması gerekir. İrfanın yani irfanın hakikati eşyanın hakikatlerine nüfuz etmek ve eşyayı zatında olduğu gibi görmektir. Marifetullah, Allah'ın her varlıktan önce ve her şeyden sonra olduğunu, içte ve dışta görünenin her nesneyi bilen, her işinde hakim olan ve bütün yaratıklara bol rızıklar ihsan edenin o, e, o olduğunu bilmektir. Marifetullah, Allah'ın birliğini bilmektir. Marifetullah'ın son gayesi Allah'ın kalbe doğuşu, ondan gayrısının oradan atılışı ve e, temizlenmesi ve onunla gönül hayatının teminidir. Marifetullah'ın alemi, alameti Allah'ı sevmek ve, ve sorry ve her emrine itaat etmektir. Her emrine itaat etmektir. Allah'ın kullarına en büyük ihsanı iki şeydir. Biri marifetullah, diğeri muhabbetullah'tır. Allah sevgisidir yani. Marifetullah gönülde nur ve ışıktır. Muhabbetullah Allah'tan gayrı sevgileri yakan bir ateştir. Yani Allah'ın sevgisinden e, başka ayrı e, farklı olan her şeyi, bütün sevgileri yakan bir ateştir. Muhabbetullah.
Allah'ın sevgisi yani. Allah'ı bilmek onu daima anmakla hayat bulmaktır. Allah'ın zikrinden uzak kalmak, onu unutmak, cehalet karanlığında kalmaktır. Marifetullah her şeyde Allah'ın kudretini bulmak ve her hal ve her halde kendi güç ve kuvvetinden sıyrılmak ve yalnız ona güvenmektir. Marifetullah nefsiyle Allah'tan gayrısını terk eden bir kalple Hakk'ın huzurunda bulunmaktır. Marifetullah'ın hakikati Allah'ı dile zikretmek, sevgisini kalpte yaşamak ve bu gayretle yani bu gayretle huzuruna girmektir, gitmektir. Marifetullah canda bir inançtır ki insan vücut organları onunla rahata erer ve gönülde bir hayattır ki ruh onunla mutmaindir, huzur içinde olur. Marifetullah Allah'ı bilmek ve tanımakla kazanılır. Çünkü akıl Allah'ı bilmek ve tanımak suretiyle marifetine varır. İlim, halkın marifet, hakkın öğretmesiyle kazanılır. Yani ilim, öğretme, marifet, tanıma yolu ile elde edilir. Marifetullah eşyanın Allah'tan geldiğini, yarattığını, onun emriyle yaşadığını, her şeyin onun olduğunu ve sonunda yok olup ona döneceğini bilmektir. Marifetullah, kadim yani başlangıcı olmayan, olan Cenab-ı Hakk'a sonsuz ve en üstün saygıda bulunmaktır. Arifi marifetini göstermekten alıkoyan bu üstün saygıdır. Marifetullah gönülde en değerli bir noktadır. O çatı için en büyük nimettir. Marifet, marifet nuru gönülde güneşin felekten doğuşu gibi doğar. Yalnız felekteki güneş ufuktan doğar ve ışığıyla yeri aydınlatır. Marifet güneşi ise gönülden doğar ve nuru arşa yükselir. Marifetullah gönül aleminde güneş gibidir. Akıl aya, ilim de yıldızlara benzer. Marifetullah öyle bir cevherdir ki arşın altında bulunan her şey onunla aydınlanır. Marifetullah ile enaniyet yani benlik iddiasında bulunmak, kendisini herkesten üstün görmek veya nefsin arzularına boyun eğmek, manevi yakılış, yıkılış, marifet denizine dalıp batmak ve hakikat nuru ile yok olmak ise mutluluğun en yüksek derecesine varmaktır. Madde dört. Arif'in masivayı yani Allah'tan gayrısını unutup Hazreti Mevla'yı bulduğunu bildirir.
Ey aziz, ehlullah demişlerdir ki, arif olur ki hiçbir iş ve faaliyet onu Allah ile meşgul olmaktan alıkoyamaz ve bir an bile Allah'ın huzurundan ayrılıp gafil olam olmaz. Arif odur ki kendisi susar ve Hak onun sırlarından söyler ve konuşur. Arif odur ki masivayı bırakıp yalnız bildiğiyle yani Allah'la meşguldür. Arif odur ki kendi tedbirini bırakır, Hakk'ın tedbirine sarılır, onu bekler ve ona önem verir. Arif odur ki hiçbir şeyle üzülmez, her ne olsa sevinir, üzüntüsü kalmaz. Arif odur ki bu geniş bu geniş dünya onun başına dar gelir, halktan kaçıp Allah'a varır ve onun huzur ve ünsiyetinde rahatı bulur. Arif odur ki derin ve devamlı düşüncesiyle melekler alemine taş, alemine aşar. Arif odur ki irfanını mutluluğun sermayesi bilir ve onu ehli olmayan, anlamayan kimselere söylemekten çekinir ve tiksinir. Arif odur ki Allah'tan gayrısına ısınmaz ve başkasına hatırından e, hatırında bile hatırından bile geçirmez. Arif odur ki kendi sıfatlarını Allah'ın sıfatlarında yok eder. Ta ki ondan gayrısını bilmeyip onunla söyleyip ondan işite. Arif nasıl üzülebilir ki onun kalbi sevinçle dolu ve canı huzur, canı huzur içinde bulunmaktan memnundur. Abidi yaşatan su ve ekmek, Arif'i yaşatan ise irfan nurudur. Arif hakkı hak ile bilir ve hakkın nuru ile aleme vakıf olur. Onun sırlarını bilir. Arif'e huzur veren marifet, sevinç veren muhabbet, sevgidir. Onun zevk aldığı şey tevhid nurunun hakikatidir. Arif odur ki gönül bahçesinde gezer, can huzurunda yüzer ve tanıdığına, Allah'ına kalbiyle münacatta bulunup yalvarıp dil, dili ile söyler. Arif odur ki haktan başkasını düşünmez. Hak olmayanı konuşmaz ve nefsi için haktan başkasını koruyucu bilmez. Arif marifetle sevinci, vahdetle ünsü bulur. Şiddet ve felaket anlarında sabır ve sebat onun vasfı olur. İlim nehirdir, hikmet denizdir. Alemler nehirleri tavaf eder, çevrelerinde dolaşır. Hikmet sahipleri denizlere dalarlar. Arifler ise kurtuluş gemilerinde gezerler. İrfan ehlinin ibadetleri sultanların tacına benzer. Arifler konuşunca Allah'ı söylerler. Amellerini, iş ve ibadetlerini onun için yaparlar. Dileklerini ondan dilerler. Arzuladıklarını ondan isterler. Sıddıklar, özü sözü doğru, sabıklar, manevi yolda önde olanlar onlardır.
Allah'a yakın ve onun seçkin kulları onlardır. Onlardır. Arif'in riyası, delkavukluğu, mahcubun Allah'tan uzak samimi, samimiyetinden Allah'ın yanında daha çok beğenilen yani beğenilen ve sevimlidir. Arif Allah'ı tazim, tazimde, dikkatli ona hürmet etmede titizdir. Farzlarını kılmak ve yasaklarından sakınmakla da ona olan derin saygısını gösterir. Arif odur ki Allah'ın sırlarını ehli olmayana, anlamayana yani anlamayana açıklamaz. Sevinç ve acılarını kimseye söylemez. Arif'in alameti şudur: Allah ile olduğu zaman övünür, nefsi ile kalınca kendisini hakir, aşağı görür. Abid cismini, arif canını eritir. Arif'in kalbi hikmet kandilidir. Marifet de beş kandilin e, marif, marifet de beş kandilin fitilidir. Yağı sevgidir. Işığı melekler aleminin nurudur. Aleme ebed, abide istek, arife zevk ve şenlik lazımdır. Çünkü arif bilgi, bildiğiyle çünkü arif bildiğiyle Allah'la daimi manevi sevinç içindedir. Zahidin alameti dünyayı terk etmektir. Arif'in alameti duayı, duayı terk etmek ve Allah'ın medhu senasını yapmaktır. Madde beş. Arif'in kendi vücudundan fani olup Allah ile beka bulduğunu bildirir. Ey aziz erenler, demişlerdir ki Arif her şeyi hata yani Arif her şeyi hatta kendini terk edip varlığının yükünden kurtulduğu zaman muhakkak gönül alemine girer. Sonra hayal altı, hayal atına binip nice günler giderek tevekkül dağlarını aşar, tevhiz çölünü geçer ve sabır alanını seyrederek gider. En sonunda rıza bahçesine gelir. Oradan da irfan bostanlarına ulaşır. Sonra sevgi meclisine girip üns ve huzura kavuşur. Sonra serili yatağa çıkıp münacat ve yakınlık mertebelerine nail olur. Sonra en güzel ahlak ve sıfatlarla ilahi isimlerden hilatlerini giyinip, hilatlerini giyinip bu keramet ve izzetlere ve bu makamların lezzetlerine arif, ömrü boyunca bu hallerin nimetleri içinde yaşar. Sonsuz manevi saadetlere kavuşur. Bu kulun cismi dünyada kalbi ahirete bağlıdır. Manevi alanda gün be gün ilerledikçe dünyadan yüz çeviren, bu yüzden e, halk tarafından kınanan ve, ve bu kimsenin yüksek aleme karşı özleyişi artar ve ölümü arzulamaya başlar. Vaktaki vadesi gelir.
Gül ve reyhan kokuları içinde ve cennetle müjdelenen ruhu uçar ve hoş nefsi sevinerek bu oyuncak dünyayı bırakıp Allah'ın yakınına varır. Fakir ve zayıf olan nefis için or- orada büyük mülk ve sonsuz nimetler vardır. O Allah'ın yani Allah'ından rahmet, şefkat, selam ve anlatılması imkansız ikram ve lütuflarla lütuf, lütuflar görür. Bu daimi devlet ebediyen elden çıkmaz. Bu daimi devlet ebediyen el, elden çıkmaz. Bir hadisi şerifi e, şöyle hadisi şerifte şöyle buyuruluyor. Dünyada muhakkak bir cennet vardır. Onu bulan kimse de cennet arzusu kalmaz. O cennette marifetullah'tır. Ve yine her yine bir haberde yani bir e, haberde insanlar bu dünyadan göçüp gittiler. Halbuki buranın en hoş ve lezzetli zevklerini tatmadan öldüler. Bu lezzetli şey de Allah'ı bilmektir ki bu dünyadaki her nimetten lezzetli ve lezzetli ve zevklidir. Aslında dua şöyle olmalı. Allah'ım bana hem bu dünyada hem de ahirette güzellikler, iyilikler ve e, helal rızıklar nasip et. Beytte şöyle bildiriliyor. Bugünkü cemaati irfani dahil olsalar uşak, yani aşıklar, yarınki vaat olan huri veya gılmani neylerler? Hazreti Ali radıyallahu anh, radıyallahu anh'a böyle buyurmuştur ki, ahirette cennet bulunan kimseye şaşılmaz. Asıl bu dünyada cenneti bulan kimseye şaşmalı ve yine bir kimsenin cennette girmekle övünmesine şaşmamak, belki de dünyada o kimsenin cennete girmesinden dolayı övünmesine şaşmalı. Arifin billah cennet nimet ve lezzetlerine gömülmüş sevinç ve izzet içindedir. Nitekim ahirete göçüp cennette giren kimse ölüm, hastalık derdinden, fakirlik ve zilletin acı ve kederinden kurtulduğu gibi arifin kalbine giren kimse de korku ve elemden, dünyanın bütün minnet ve güçlüklerinden kurtulur.